Aa, kamyon orada.
Geliyoruz.
Oğlum Farming Simulator'daki mana benziyor lan bu. <laughs> Hacı kamyonu aldım.
Neredesin la? Atlayacağım bir yerden de dur bir dakika arabayla. Ha dur orada dur, geliyorum.
Oradan atlayacaksın oradan.
Oradan yukarıdan geliyorum dur.
Kamyonla ne yapacağız acaba? Çok merak ettim ben ya.
Aa geçemedik Instagram.
Atla atla. Ama kamyon güzelmiş ha.
Kamyon iyi ya. Oğlum nasıl indim Allah <laughs> belamı vermesin ya. Bildiğiniz yani. Aa yukarıdan manyağın biri geldi ATV ile. Lan o alınır mı ya?
Aa, vuracaktım da şeymiş, pasifmiş.
Oo. Geliyorum geliyorum.
Gel bakayım bir. Emre'yi de alalım.
MTL diyor.
Emre neredesin?
Kamyon efsane ya.
Arabacıya geldim.
Şimdi biz bu kamyonla mı taşıyacağız malları?
Evet.
Ben hala Emre'yi arıyorum haritada.
Dur dur, beni bulamazsın şu an.
Şeyde misin? Modcuda mısın?
Arabacıdayım ya.
Beni de misin?
Modifiye yapmaya geldim.
Çok lag var.
Hasan bunu modifiye edebiliyoruz mu?
Sanmıyorum ya. Girmez oraya bu. Tıs tıs yapıyor.
Aynen.
Ulan ne uzun trailermış ya.
Hasan bu kamyon hiçbir işe yaramıyorsa kafana sıkarım. <laughs> 1 milyon 100 bin lira verdim.
Ya bana ne? Alırız bir tane ve tekne de alırız. Tekneden malları neyle taşıyacaksın sonuçta? Ya hava aracı lazım ya bu lazım.
Of be. Ne yapıyorsunuz?
Yine bekliyoruz. Modcunun önünde.
Oğlum bu ne ya? Çık bundan ya. Manyak mısın nesin ya? Kaç yıl.
Bu adama da uyuz oldum.
Tamam alın beni ya.
İyi adam o ya. Niye patlatıyorsun çocuğun arabasını? Neredesin Emre? Gel hadi ya.
LD'deyim ya.
Beni'ye gitmiş bu ya. Gel gel.
Nereye gitmiş?
Diğer şeye gitmiş, gel.
Nereye biniyor? Oha.
Ana arka. <laughs> Aa, arkaya bindi.
Ne?
<laughs>
<laughs> Yürü yürü yürü, tutun ben buraya.
Tıs tıs yapıyor, çok güzel. Oo, sürücü de iyiymiş bayağı.
Yapıştır Hasan, yapıştır.
Oğlum bu sürüş nasıl sürüştür ya? Oğlum uçak indirmişler buraya.
Ha lan manyağı Emre'yi çok indirmiş.
İşaretledi mi LD'yi?
Gördüm ben Emre'yi, bak orada.
Tamam, Beni'ye gidiyoruz.
Oğlum bu kamyonun yanına tutunma olayı çok güzel. Aa, tekerimiz patlamış bizim.
Olsun, gidiyor ya. 6 çarpı ya. Bu tekeri yaptırman lazım ama senin.
Şeyden işte kurşun geçirmeyen teker takabiliyorsun depodan.
O zaman depoya gideceğiz.
Armor falan takıyorsun. Ha para oğlum, para kalmadı.
O zırh yoksa böyle bu paraya yuh yani.
Dön dön. Emre burada.
Emre bize bir teker bulacak mı bu Beni amca ya? Bir teker ayarlasa ya bize. Vardır onda.
Oğlum bu yana tutunma olayı çok güzel olmuş ama.
Hayda bu ne kadar pahalı ya.
Önde galiba bir şey bağlayıp çekiyorsun ha.
Aynen.
Çok pahalı be ya.
Arkası açılıyor mu acaba? Aç bakayım ya.
Aa polis geliyor.
Bize gelmiyor ya. Aa, bize geliyormuş.
Topukla topukla. Hah ben kurtuldum.
Ben de arayacağım şimdi, bir dakika.
Hey, what's going on?
Aman be ya. Alın beni.
Can't handle the heat, my friend? Okay, leave it with creepy Uncle Lester. <laughs>
Dur lan.
Tamponu da almış ya. Her şey dağılmış.
Arkası.
Hiçbir şey yok ki burada ya.
Arkaya bir şey olmuyor lan. Emre gel gel.
Oha.
İçeri girmiyor mu içeri?
Dur dur. Gel gel <laughs> buraya.
Man lan bu.
Aynen. Acı depoya çek de şu satma olayına bir bakalım ya.
İşaretli.
Dur Hasan bekle.
Hah. Ey iş kurumacı geldi, bu adam bizi vuracak.
Ne oldu? Yapma yapma. Ya bin Emre, nereye gidiyorsun?
Bu adam bize dolanıyor, haberiniz olsun. Gördün mü?
Murat elleşme şunlara ya. Murat elleşme şunlara ya. Ya Yasin ne yapıyorsun ya? Lan yine çatıştın.
Allah. Polis vurdu beni. Emre ezdin lan beni. Tamam geldim tekrar.
Devam et.
Dur dur geliyorum dur. Yapıştır Hasan yapıştır. Yapıştır Hasan.
Emre sen aşağıda mısın lan?
Yanındayım yanındayım yapıştır.
Emre sen gel peşimizden. Ben bir şey yapmadım, o vurdu ya.
Allah.
İçeri gir, içeri içeri. İçeri gir içeri. Ya da bin oraya, bin oraya, bin oraya.
Hadi bin yürü yürü yürü.
Yasin gitti.
Allah gene düştü.
<laughs> İçeri gelsin.
Yürü yürü yürü.
Atla lan çıplak. Adama bak ya nasıl gidiyor. Hadi de binsene lan. <laughs> Oğlum içeri bin, içeri bin.
Yürü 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 sen yürü.
Ya derdinize neydi?
Polisleri yeni sildim ben, yürü.
Bu kadar polis taktınız peşimize.
<laughs> Hem
<laughs>
Adam koşuyor ya.
polisi taktım peşinize hem polisten kurtuldum.
Oğlum lastikler gitti, lastikler.
Vallahi mı?
Araba kayıyor. <laughs>
Yok yok çalışıyor. Aa patlamış.
Oğlum tekerler var ya bir sahip ah.
Devam devam bir şey kalmadı zaten. Ofis mesela. Aha.
Oğlum gelen geçen bütün polisler vurdu ya.
Aynen ya, salak oldular. <laughs> İsyan ediyorlar artık, yeter lan diyor.
<laughs>
Sizin
Lester'ı bir arayayım ya.
Ben Lester'ı ara, beni bekle ya.
bir şirket kurmuşsunuz filan. Yasin dikkat.
Aradım. Bildim. Elleşme.
Oğlum depo arada kaldı lan. Gir şuradan. Gir sağa. Aa depo orada. Sok bakayım bunu bir depoya, sokabiliyor musun?
Oğlum bu girer mi sence göt kadar yerde?
Lan oğlum ne işe yarıyor o zaman bu kamyon? Biz niye aldık bunu?
Yükleri alıyorsun içine ya.
Hasan emin misin sen bu konuda?
Nereye koyacaksın onu? Dur bakayım, deneriz belki. Alışık değilim böyle araçları içeri sokmaya.
Yasin boşuna sattın o kadar arabayı.
Aynen bana da öyle geldi şu an.
Oğlum kamyon güzel ya. Yapmayın deme yani.
Tamam laptopa geldim. Şu an sell for 10.000 lira diyor. Biliyorum ben bunu.
Tamam da upgrade edebileceğim bir şey bu, yükseltsene bu. Aa, kamyon bok gibi ya. Bu gene çıktı gitti.
Bir dakika. Dur. Ya.
Enter the truck diyor bana.
Aynen aynen gel gel. Kamyonla satıyoruz gel.
Tamam hadi geçin.
Bin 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 bin. Aa kamyonun tekerleri yok.
Dur ben çıkıyorum.
Aa o değil.
Ya.
Oğlum kamyonu kendi veriyormuş zaten.
Ay
Allah kahretsin bizi.
Allah belanızı vermesin.
Lan oğlum kamyonu kendi <laughs> veriyormuş zaten.
<laughs>
Ya var ya.
Oğlum kamyon da iyiymiş yani hani.
Götür satalım şunu.
Dur arkaya bineceğim ben. Dur dur dur.
Nereye arkaya bineceksin? Yok ki biniş yeri. Ulan o kadar para veriyorsun, iki kişilik araç nasıl iş bu ya?
Çöpçü gibi gideceğim ben.
<laughs>
Süre var süre hadi.
Aynen süre var. Allah kahretsin ya. Kamyonu kendi veriyormuş zaten ya. Tüh.
Global sinyal ne ya?
Polisler mi arayacak acaba?
Aha.
Kaç çekme falan herhalde.
Aynen.
Aa şu anda görünebiliyor haritada diyor.
Oo, vay. Başkaları daldı.
Yasin yanında yer var mıydı?
<laughs>
Hayır. <laughs> Hayır.
Dön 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 buradan dön.
Allah.
Hayda düşmedim inşallah.
Düşmedim düşmedim, bizdesin.
Hasan ne yapıyorsun?
Ya bir dakika ya. Oğlum o da...
Seni şoför yapanım ben.
Hayır niye ya, çok güzel, çok güzel kullanıyorum yani. Lag var, lag lag. Çok kasıyor.
Ya her boku laga atma. Nem var nem.
Ben oğlum yanarım yanarım da kamyona.
Bak takıldı yine bak. Gitti. Ben şu an neredeyiz bilmiyorum bak, gördün mü? <laughs> Satarız onu ve Yasin üzülme. <laughs>
Kim gitti kamyona o kadar para verdim bir boka yaramadı.
Benim de gitti şu an ya. E o zaman bu bize tekne de veriyordur.
Aynen.
Bundan sonra tekneyi deneyelim.
Oğlum peşimize tank mı takıldı lan? Yo.
Oğlum peşimizde bir şey yok. Bu nereye sıkıyor lan?
Magandalıktan parayla arkadaş.
Bak Yasin, Emre seni burada bir fırlatırım var ya, yapışır.
Aha aha aha.
Öldü gel.
Düştü düştü. Emre düştü.
Neredesin?
Dur dur dur, doğacak şimdi.
Öldü ama peşimizde kamyon var. Aman tank var, çabuk ol.
Oğlum nerede tank var? Bende bir şey yok lan. Sen niye iniyorsun?
Gel al beni, al beni.
Arkada arkada.
Önündeyim, al beni.
Sen niye indin?
Koş koş koş, Emre burada. Lan tank geliyor, tank.
Sen niye iniyorsun onu anlamadım.
Lan gel gel gel.
<laughs> Tutun tutun, şuraya tutun bir yere.
Dur dur dur. Dur ben de öteye geçeyim bari.
Oğlum tank geliyor, çabuk.
Oğlum tank nerede? Bana gözükmüyor tank.
Lan tamam, devam et devam et.
Arkada arkada. Murat geliyor vallahi tankla vuracak bizi.
Bindi mi lan? <laughs>
Koş koş koş.
İnşallah.
Adamın kurmasını iki kere patlattım, tribe girdi, yapıştır.
Oo.
Oha ya Hasan.
<laughs>
Allah Allah, in arkaya geç ya. İn vallahi arkaya geç ya.
Dur dur, ben şuraya yapışkan bomba atayım da uçsun şu salak.
Tamam.
Hadi devam et devam et. Devam ediyor. Çabuk oğlum çabuk hadi.
Gel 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 gel. Bas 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 bas. Bas lan, geldi oğlum, geldi adam.
Geldi lan, geldi.
Bas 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 lan bas. Bas bas Allah.
Oğlum kamyon. Oha.
Bas bas lan bas.
Limana kaçak mal. Hadi. Gelemez o şeyle ya, tankla buraya kadar hızlı bir şekilde. Yavaş lan Emre, öleceğim. Oğlum nükleer füze yolluyorlar galiba.
Limana mı giriyoruz lan?
Ha.
Aynen aynen, limana giriyoruz. Bas bas.
Kırmızı ışık yanıyor, durayım mı?
Ya yürü git.
Lan yürü.
<laughs>
Ha, tank geliyor, yürü. Al.
Aa gitti çocuk. Ulan ya Emre ne yapıyor? Ezildim Emre, Allah belanı vermesin Emre.
Sen yürü sen yürü sen yürü sen yürü. Tank gelmeden yürü. Lan dur, beni vuracaksın. Ha gerçi friendly fire var. Yapıştır yapıştır yapıştır.
Lan tank harbiden ya Yasin dedi, bulaşma millete ya. İş yapıyoruz şurada ya. Biraz şeyimizi koruyalım. Gemi alıyoruz mu lan acaba ileride büyük gemiler falan?
Yok bakayım. Bilmiyorum ki.
Oo sattık, 6000 verdi.
Gold diyor.
Bu ne lan?
10.800 de bana verdi.
Binsene kamyona.
Vay arkadaş. Şimdi nereden tekrar bulacağız?
Aa kamyon kilitlendi yalnız ha. Onun kamyonu diyor. Ondan.
Şimdi tekrar kargoyu nereden bulacağız?
Arayacaksın, şey bulacağız.
Tank geliyor lan.
Allah. Oo, vallahi tank. Kaç kaç. Oo patlattı.
Tamam fazla ömrü kalmadı o tankın. Bayağı bir bazuka yedi. Nerede ki?
Bende bazuka yok ya, alacak param yok yani.
Aa şu taraftan geliyor.
Benim de bozuka bitti ya.
Bende hiçbir şey yok ya, böyle bir şey olamaz.
Suya mı atlasak ne yapsak?
En son zaten öyle olacak. Şu ara arabaya kaçayım dedim.
Patladı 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 patladı.
Aha para.
Aa Hasan'a vurmuş.